Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi HP benim bilgisayarım ama sizinki farklı da olabilir. Laptoplarda aşırı derecede ısınma ve fan açma sorununu birlikte inceleyeceğiz. Genelde tahmin ettiğim sorun çıkıyor arkadaşlar. Hep beraber açalım laptopu, bakalım. Fan kısmında olduğunu düşünüyorum sorunun. Vidalarını sökmüştüm arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi fanın içi tozlanmış. İşlemciye giden ve dışarıya havanın atıldığı yer. Tabi vidaları sökmüştüm. Böyle basit çıkıyor arkadaşlar. Size de göstereyim. Gördüğünüz gibi pislik içerisinde tıkanmış. Hava alan delikler muhtemelen artık hava alamaz hale geliyor ve laptop daha çok fan çalıştırıyor soğutmak için arkadaşlar. Bir de termal macun kısımları da dağılmış olabilir. Yani elinizde varsa termal macun, bakın şuraya çok birikmiş, örnek veriyorum. Tam bir kısmını alabiliriz. Benim elimde şu an yok. Ama çok pahalı bir şey değil. Termal macun buralara sıkarsınız arkadaşlar. Burayı da temizleyeceğiz şimdi. Videoyu durdurup tekrardan yerine takacağız. Fan açma sorunu büyük bir ölçüde azaltacak ve ısınma sorununu da azaltacak. Tabi %100 çözüm değil arkadaşlar. Bilgisayarın içindeki programlar, işte eski hard diskler, artık SSD kullanın arkadaşlar. Onlar yüzünden bu sorunlar oluyor. Şimdi fanı temizleyip tekrar videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi neredeyse karşı tarafı görecek kadar temizledim. Tertemiz. Dediğim gibi şu termal macun olan yerlere de macun sürersiniz. Sizde farklı da olabilir. Şimdi şu bölmeyi, bunun da içi bayağı pis arkadaşlar. Bunun üst tarafı da sökülüyor. Bunları da söküp içinden fanı çıkaracağım. Durduruyorum. Evet arkadaşlar, vidalarını söktüm. Şu kapak çıkıyor. Peşine şunu şöyle tutup çekerseniz bu da çıkıyor arkadaşlar. Burayı temizlememiz gerekiyor. Ben temizleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi parladı. Şöyle ıslak mendille Araları iyice girip içini, dışını, her yerini toz kalmayacak şekilde temizleyin arkadaşlar. Sonrasında da bir kurutma makinesi yardımıyla şey yapabilirsiniz. Temiz ıslaklığını falan giderebilirsiniz. İsterseniz yıkayıp kuruduğuna emin olabilirsiniz. Yani size kalmış. Ben ıslak mendille sildim. Zaten hemen kuruyor. Şu şekilde. Tekrardan mıknatıslı olduğu için hemen oturur arkadaşlar yerine. Tekrardan kapağını kapatıyorum. Vidalıyorum. Evet arkadaşlar, temizlediğimiz parçalar. Şöyle termal macunları biraz toparladım. Varsa yenisini alsanız iyi olur. Oturttum. Sonra bunu koyuyorum. Evet arkadaşlar, şu fan kablosunu takmak biraz uzun sürdü. Bunu da emin olun bir yere sıkıştırmayın. Kablolar zarar görmesin. HP EliteBook laptoplar bu şekilde arkadaşlar. Diğerleri de benzer şekilde, çok fark yoktur. Fan ünitesine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra da vidaları sıkıyorsunuz. Evet, bütün vidaları sıktık arkadaşlar. Kapatıyoruz. Şöyle fan sesini telefona yanaştırayım. Kuvvetli bir fan sesi çıkıyordu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık hatta ufak bir fan sesi. Normal boşta bile fan sesi geliyordu aşırı derecede rahatsız edecek şekilde arkadaşlar. Şu an öyle bir sıkıntımız yok.
Gördüğünüz gibi. Temizlik çok önemli arkadaşlar. Minimum 6 ayda bir, en kötü bir senede mutlaka bu termal macun ve toz temizliğini yapın. Yoksa benim bir tane daha videom var arkadaşlar. Ekran karıncalanmaya başlıyor ve daha sonra ekranın veya içindeki lehimlerden bazıları eridiği zaman temassızlıktan dolayı ekran görüntüsü gidebilir. İşlemci zarar görebilir. Chipset yuvası zarar görebilir. Yani bu bir hastalık gibi, aynı sigara içmek gibi zamanla her türlü hastalığa sebep olabilir. O yüzden mutlaka temizlik, bakım çok önemli. Bu laptop için de geçerli. Yani fan temizliği ve termal macun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler.